Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Dün Twitter'da analizini yapmamı istediğiniz pariteleri benimle paylaşın lütfen diye bir tweet attım. Ve analizini paylaşmamı istediğiniz, yapmamı istediğiniz pariteleri, coinleri sizler de benimle paylaştınız. Ben de bu coinlerin birkaçını sizlerle analiz olarak paylaşacağım şimdi. Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin otuz dört bin dolar seviyelerinde. Şu an şöyle bir çizgimiz var. Dün yapmış olduğumuz analizde hatırlarsanız şu seviyenin önemli olduğunu ve bu seviyenin üzerinde bir kapanış beklediğimizi söylemiştik. otuz altı bin yedi yüz on dokuz seviyesi önemli bir seviye. Bu seviyenin üzerinde bir mum kapanışı gerçekleştikten sonra burada işleme girebiliriz rahatlıkla. Ethereum'a bakalım. Ethereum Bitcoin'le eş hareket eder. Neredeyse grafiği çok yakındır. Bakın şöyle bir kıyaslama yapalım sizinle. Dikkat ediyorsanız birbirine yakın hareketler eder ve e, korelasyonu çok güçlüdür. Bunu kapatalım. Ethereum'da da şöyle bir tablomuz var. Şurada bir destek trend çizgimiz var. Şurada da bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendin kırılması lazım. Yükselişlerin başlaması için düşen trendin kırılması lazım. Bir yükselişin hareketinin öncüsünün bize gösterilmiş olması lazım. Fakat yükseliş kırıldıktan sonra, yani düşüş trendi kırıldıktan, yükseliş başladıktan hemen sonra işleme girmek hata olur. Biz filtrelemeler yapıyoruz. Yani bu yükseliş gerçekten bir yükseliş mi? Bu yükseliş gerçekten devam edecek mi? Biz bunun filtrelemelerini yapmamız gerekir. Bundan dolayı da belli bir seviyenin, yani şu pullback seviyesinin kırılmasını ve o seviyenin üzerinde bir mum kapanışının olmasını beklememizde fayda var. Ethereum bu şekilde. Litecoin'e bakalım. Litecoin de çok ciddi bir şekilde düşüş gerçekleştirmiş ve şu seviyede bir destek trend çizgimiz mevcut. Şu seviyede de trend direnç çizgimiz mevcut. Burada bir üçgen söz konusu. Bu üçgen şu an yukarı çatalında yapmış. Buraya A dersek, buraya B dersek, buraya C dersek, buraya D dersek, buraya E diyebiliriz. E'den sonra da yükselişin olması mümkün gözüküyor şu an için. Elbette bunlar Litecoin, Ethereum, Bitcoin, bunlar öncü coinler. Bitcoin tabii ki bu işin babası ve bunlar birbirleriyle hareket ederler. Yükseliş gelecek fakat doğru noktadan işleme girmek önemli olan. Doğru noktadan işleme girdiğimizde karlılığımızı en üst düzeyde tutarız. Bundan dolayı şimdiden alım yapmak yersiz olabilir, daha da düşebilir, belli olmaz, piyasa bu. Elbette yükselecek diyoruz yakın zamanda fakat e, düşüşünü bir süre daha devam ettirebilir. Ters bir haber olabilir, e, bir beklenmedik bir gelişme yaşanılabilir ve teknik analiz bize bunu gösterir elbette.
Bunu da yaptıktan sonra, yükselişini yaptıktan sonra belli bir başlı e, filtrelemelerimizden geçirdikten sonra işleme dahil olmamızda fayda var. Litecoin'de bu şekilde. Dash'a bakalım. Evet, burada şöyle bir tablomuz var. Şunu biraz çekelim. Şurada şöyle bir trend çizgimiz var. Şurada şöyle bir trend çizgimiz var. Bu bir yükselen üçgen. Yükselen üçgen genellikle yukarıya doğru kırılır derler. Bu da yukarıya doğru kırılma eğilimini gösteriyor. Fakat kırıldıktan sonra bir geri çekilme olacak. Kesinlikle olacak. Ve olduktan sonra bir pullback seviyesini yakaladıktan sonra o pullback seviyesinin üst seviyesinden işleme girebileceğiz çok rahatlıkla. Bunu da beklemekte fayda var. Neo'ya bakalım. Bu benim önceki açtığım işlemlerden geliyor. Neo'da şöyle bir trendimiz var. Şurada şöyle bir trendimiz kırılmış, hacimli. Hatta şöyle çizebilirim bu trendi. Görüyor musunuz? Hacimli bir şekilde kırılmış, pullback yapmış, tekrar düşmüş, pullback yapmış. Bu düşmeye devam edecek. Neo düşmeye devam edecek diyebiliriz. Link'e bakalım. Şurada bir trend çizgim var. Şurada bir trend çizgim var. Şu şekilde. Bu trend çizgisi, aşağı trend çizgisi yukarı doğru kırılmış, görüyorsunuz. Fakat ben biraz daha yukarı çıkmasını isterim. Yukarı çıktıktan sonra düşmesini beklerim. Tekrar o seviyeye geçildikten sonra da işleme katılırım. Benim stratejim bu şekilde ilerliyor. Tabii ki baktığım teknik analiz birçok konu, birçok bilgi hepsi harmanlanarak karar verdiğim şeylerden oluşuyor. Fakat e, basit olarak indirmem gerekirse pullback seviyesinin kırılması ve o seviyenin üzerinde bir kapanış beklemem söz konusu oluyor benim için. Link U S D de yükselmesini beklediğimiz pariteler arasında. Data bakalım. Dot U S D.
Evet, güzel bir yükseliş söz konusu. Şimdi bu yükseliş durmadan yükselişini devam ettiremeyecek. Bu yükseliş bir yerde duracak, geriye çekilecek. Geriye çekilmesini de Fibonacci ile şu seviyeden şu seviyeye kadar tuttuğumuzda sıfır altı yüz on sekiz, sıfır elli, sıfır üç yüz seksen iki seviyelerini bekleyebiliriz. Genellikle coin piyasalarında sıfır elli, sıfır üç yüz seksen iki, sıfır altı yüz on sekiz seviyeleri çalışır. Bunları takip etmemiz gerekir. Biz sıfır üç yüz seksen ikiye değdiğinde hemen işleme girmiyoruz. sıfır elliye değdiğinde hemen işleme girmiyoruz. sıfır altı yüz on sekize değdiğinde de hemen işleme girmiyoruz. Biz bu düzeltmeleri yaptıktan sonra trend devam ederse o seviyenin, en tepe seviyenin, en tepe seviyenin kırılmasıyla işleme dahil oluyoruz. Yani biz Bill Williams'ın dediği gibi siz köpeğin burnu olmaya çalışırsanız bir gün o burun gelir boka saplanır. Fakat siz burun olmaya çalışmayın, siz köpeğin kuyruğu olmaya çalışın. Yani trend başlasın, ondan sonra siz katılın. Bunu demek istiyor. Siz trendin dip ve tepelerini aramaya çalışırsanız o burun bir gün boka saplanır. Yani zarar edersiniz demeye çalışıyor. Bundan dolayı biz köpeğin kuyruğu olacağız. Trende sonradan katılacağız. Fakat karlı işlemler gerçekleştireceğiz. D O T'u bu şekilde bekleyebiliriz. Atom'a bakalım. Atom'da bir düşüş trendi söz konusu. Fakat şuradaki trend kırılmış. Ben burada şu seviyeyi beklerim. altı dolar on dört sent seviyelerini beklerim. Ben burada bunu beklerim. Burası kırıldıktan sonra işleme katılabilirim. E O S'a bakalım. E O S'ta bir yataylık söz konusu. Bir yataylık söz konusu. Bu yataylığın içerisinde işlem yapmak manasız olur. Bir yöne kendini göstermiş olması lazım. Biliyorsunuz biz coin piyasalarını sadece longluyoruz. Yani satış yapamıyoruz. Forex yapmıyorsanız eğer e, longlayabilirsiniz sadece. Yani alış pozisyonlarını kovalamamız gerekiyor. O yüzden şu an alış fırsatına biraz uzakta. Biraz uzakta. X T Z'ye bakalım. Bu da aynı şekilde. E O S'la aynı şekilde. X L M bir hacimsizlik söz konusu. Biraz kendini gösteriyor yukarıya doğru. Bize yukarıya doğru göstermesi bir şey ifade etmiyor. Bunu defalarca tekrarlayacağım bütün videolarımda. Önce gidecek, sonra geri düşecek. O çıktığı seviyeden, en tepe seviyeden geçiş yaparsa biz orada işleme katılacağız. Biz garanti işlemler istiyoruz. Biz para kaybetmek istemiyoruz.
Ada yine aynı şekilde kendini göstermesi lazım. Ripple otuz dolar seviyelerinde, otuz sent seviyelerinde. Keşke otuz dolar olsa. Keşke <laughs> otuz dolar olsa. <laughs> Ripple'da ciddi bir yatırımım var da. Evet, bu da kendisini göstermeye başlamış. Buradan tekrar düşecek ve tekrar o pullback seviyesini kırdığında oradan işleme katılabileceğiz biz de kendimiz. Tron. Bakıyorum. Şu an bir ses seda yok Tron'da. Aşağıya doğru bir kırış gerçekleştirmiş fakat tekrar trend içerisine girmiş. Ee, burada ne yapacağını şu an izlemek lazım. Şu an öngörüde bulunamıyorum. Tron bu şekilde. Evet, analizlerimiz bu şekilde. Toplamda on dört tane pariteye, coin'e analiz gerçekleştirdim. Sevgiyle kalın. Bugünlük böyle olsun. Hoşça kalın.